Bu iki parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bakalım. Bizim sanatçımız hayal dünyasının fil dişi kulesindeki insanı değildir. Servet-i Fünun'un çokça eleştirilen sanatçılarını düşünün. Hiçbiri iddia edildiği üzere bizden kaçıp Yeşil Yurda gitmiş değildir. Onların bakışları Anadolu bozkırlarında dolaşmasa da ruhları İstanbul sokaklarından hiç kopmamıştır. Boğaziçi'ni anlatırken kullandıkları herhangi bir deyimi muhtemelen Eminönü'ndeki hamal amcalardan ödünç almışlardır. Yani burada şunu söylüyor arkadaşlar. <clears throat> Yani aslında bizim Servet-i Fünun döneminde çokça eleştirdiğimiz, halktan kopuk dediğimiz sanatçılarımız dahi iddia edildiği gibi bizden kaçmamışlar. Anadolu bozkırlarında ruhları hala buralarda, İstanbul sokaklarında ve kullandıkları deyimleri Eminönü'ndeki amcalardan öğrenmişlerdi. Yani halktan kopmamışlar diyor. İkiye bakıyoruz. Türk Edebiyatı'nda topluma yabancılaşmış sanatçı yoktur. Toplumcu şiire uzak kaldığı belirtilen ikinci yeniden hangi şairimizin kendi evrenine kapanıp yaşadığını söyleyebiliriz ki? Diğer şairlerimiz gibi onlar da duygularımızın tercümanlarıdır. Onlar bizden uzak görünürken bile yanı başımızda olmasalardı her birimizi neredeyse birebir anlatabilirler miydi? Aslında arkadaşlar aynı şeyi anlatmış. Burada da şunu söylüyor. Türk Edebiyatı'nda toplumdan kopuk sanatçı yok. Hani ikinci yeni için bunu düşünsek bile, toplumdan uzak olduğunu düşünsek bile diyor. Hangi şair sadece kendi dünyasından çıkamayıp kendi kendine yazdı ki diyor. Değil mi? Yani aslında onlar, o şairlerimiz de diğerleri gibi duygularımızı dışa vuran, duygularımızın dışa vurumlu tercümesini sağlayan kişilerdir diyor. Tercümanlardır diyor. Onlar bizden uzak görünürken bile aslında yanı başımızdaydı. Yani bizden kopuk değiller. İki metne baktığımda aslında aynı şeyi anlatmıyor mu arkadaşlar? Aynı şeyi anlatıyor. Sadece aynı şeyi anlatırken farklı örnekler vermiş değil mi? Farklı örnek. Şimdi nasıl anlayacağız farklı örnek olduğunu? Şimdi burada Servet-i Fünuncuları örnek verirken burada ikinci yeniyi örnek vermiş. Ama düşünce aynı mı? Konu aynı arkadaşlar. Konu aynı. Şimdi bakıyoruz. Farklı görüşlerin aslında birbirini desteklediğini göstermekte. Farklı görüş yok. Görüş aynı. Dolayısıyla Adana şıkkını eliyoruz. İki farklı konuya ilişkin ortak bir görüş olduğunu vurgulamakta. İki farklı konu yok, yine aynı düşünce var. Aynı olguyu çelişen yönleriyle değerlendirip ele almakta çelişmiyor arkadaşlar. Bunlar aslında birbirini destekleyen şeyler değil mi? Destekleme var, çelişki yok. Bunu da eliyoruz. Bir konuyla ilgili benzer düşünceleri farklı üsluplarla anlatmaktadırlar.
Yani bir konuyla ilgili benzer düşünce değil, zaten direkt aynı düşünce, benzer ifadesi bile yetersiz kalmış. Farklı üslup da yok. Bunu da eliyoruz. Aynı düşünceyi pekiştirmeye yönelik farklı örnekler sunmaktadırlar. Aynı düşünce ve farklı örnek var. Birinde Servet-i Fünuncuları verirken birinde ikinci yenicileri vermiş. Dolayısıyla cevabım E şıkkı olur.